Size merhabalar. Umut Umut Roblox oynuyor, size göstereyim.
Roblox var.
Ha bak. Roblox'ı bilmiyorsanız size gösterebilir. Bu. Aa, ama Roblox, aa bak R ve O ve E,
O şeklinde.
e, Roblox. Hmm.
Yani iki arkadaş var. Göstereyim. Dur biraz.
Sen ne? Onunla iki arkadaşlar, ben de oynuyorum onunla arkadaşlar.
İki arkadaş var bende.
Lan abone olmayı unutma.
Yani yeter.
Bir de like atmayı unutma. Sizi döverim.
Yani ben o fotoğrafa basınca öyle kendi kendine gidebiliyor.
What the fuck?
Ama Türkiye'den çok güzel oyun oynanıyor. Yani bakın.
Lan
Çok güzel bir oyun. Oyun oynayabiliyor. Bir de yürütebiliyor fotoğrafla.
evet. Bu sesine.
Yani, yani göstereyim arkadaşlar. Burada burada açıyorsunuz, sürükleyin diyor.
Aa, dur dur dur, şey şey oldu. Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Burası benim evim değil arkadaşlar. Ben annemlere geldim. Umut da burada.
Yani biz arabayla geldik.
Hı hı.
Görevden çıkmasın.
Siz nerede yaşıyordunuz? Ha, Trabzon'da mı?
Ne?
Trabzon'da mı yaşıyorsunuz siz?
Evet.
Tamam.
Eskiden yaşıyordu.
Biz Eynesil'de yaşıyoruz.
Ya, ya biz Gölge'de yaşıyoruz. Şey Aras ben eskiden Gölge'de yaşıyordum. Anneannemin eski apartmanı vardı.
Ha.
Eski apartmanı vardı orada. Eskiden Allah yanındaydı hepsinde de. Sonra da anneannemin sonra da
Hı?
ne yapacağız?
Lan bak götüne vuruyor. Tamam. Al size bunu çekeyim arkadaşlar.
Ee, Aras Roblox oynasana.
Yok yok, ben, ben oynamayacağım. Ben tabletimi getirmedim ya.
He. Burada oynayalım, telefonu oynayalım.
Arkadaşlar görüşürüz demeyeceğim ama. Tamam neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar.